Başlıyor muyuz? Başladık mı? Merhaba.
Merhaba hocam.
Teşekkürler. Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler. Şimdi Ceylin bizim tiyatro ekibine en son katılanlardan. Şu an Ceylin'de ileri derecede ne var arkadaşlar? Stres. Ayaklarını titrettiği için. Ceylin nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam.
Gerçekten iyi misin Ceylin?
İyiyim hocam.
Evet Ceylin. Hazırsan senin için bir mesaj okumak istiyorum. Hazır mısın Ceylin?
Hayır hocam. Hayır.
Remziye gel buraya Remziye. Remziye'nin ses tonu daha iyi.
Herkesten sil yapacağım.
Herkesten sil yapana kadar Remziye okur.
Evet.
Yapacağım.
Hadi ver çok.
Yani dur dur, hangimiz kazanırız?
Hayır, belli süre geçince yapamıyor zaten.
Bence geçmemiştir.
Geçmiştir.
Tamam.
Geçmemiş.
İşte SS alındı.
Sildim, sildim, sildim.
SS aldı ki.
Ya.
Evet. SS aldık.
Hayır okumayın ya.
Arkadaşlar bir alkış hızıma, bir alkış. Okuyabilirsin. Ceylin'in son attığı emoji.
Şöyle bakan köpek.
Ağzında somur ekmek olan köpek atmış. Evet, oku kanki.
Ne? Ha, çıkartma.
Evet. Hocam, telefonda düşünemedim çok. Ne desem diye. Benim kendimden çok umudum yok. Sanırım yaştan. Bir de gece puan olarak 2'yi görünce üzüldüm. Hevesim gitti azıcık. Ama hepiniz çok iyi insanlarsınız. Aynen kanka.
Aha, gerçekten iyi oldu.
Bu ayrıldıktan sonra teselli veren şey değil mi?
Gerçekten.
Sende değil, bende.
Evet.
Teşekkür ederim her şey için. Bir de şöyle emoji. <laughs> Ceylin bizi terk mi edecektin?
Yok. <laughs>
Ettiğim bu çünkü.
Ceylin bizi niçin terk ediyorsun? Anlat.
Yapamadığım için.
Ceylin, ona sen karar vermiyorsun. Burada kararları kim veriyor arkadaşlar?
Emin hocam.
Hocam peki neye iki verdiniz? Ben onu çözemedim.
Sen benim notuma mı kırıldın?
<laughs> Hayır, kırılmadım.
Ben de Orhun'a 6 hafta üstü 0 verdim. Orhun hatırlıyor mu?
Hatırlıyorum hocam. Hocam bir de
Gel gel. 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 Gel buraya gel. Ceylin'in yanına gitme. O bizden ayrılmak istemiş diye kanki. Evet söyle.
hocam bir keresinde de bana kırmızıyla eksi 99.999 vermiştiniz.
Bana da kırmızı ver. Bana da kırmızı.
Şimdi kırmızı vermemin sebebi neydi sence Orhun?
Benim halı saha maçına gitmemdi.
Evet. Şimdi sana niçin kırmızı verdim?
Dün hasta olduğum için.
Bunun notu düşük. Benim bunun üstünde daha fazla durmam lazım. Bu kızda eksiklik var. Evet İsmail, teşekkürler kardeşim, çok sağ ol. İsmail.
Abi maşallah dedin 2 saniye bile değil ya.
Bunu gören Teras Sanat Kafe sahibi.
Getirdi lütfen ezdirmem İsmail'i.
İsmail eline teşekkür ederim İsmail.
Teşekkürler abi oralet için.
Evet arkadaşlar. Suralımız gecek. İçin su.
Suralı.
Bu su değil, bu suru.
İçin rahatlayın. Evet. Şimdi ben niye kırmızı verdim? Bu arkadaşın tabloda bir eksikliği var. Yani benim tabloya bakınca Ceylin kırmızı. Ceylin'de bir eksiklik var. Demek ki Ceylin'in ne yapması lazım?
Ne yapması lazım?
Daha çok oyunun içine girmesi lazım. Ceylin girebiliyor mu? Giremiyor. Demek ki benim Ceylin'i daha çok oyunun içine koymam lazım ve kırmızıya boyadım seni. Değil mi Orhun? Amaç oydu.
Evet hocam.
Gecek suları arkadaşlar. <laughs> Gecek bu bir reklam değil. Tamamen kendi ürünümüz. Evet Ceylin. Bundan dolayı sana 2 verdik. Düşük notlara kırılıyor musun sen?
Yok hocam, kırılmadım da.
Kırılmış gibi bir mesaj yazmışsın.
Üzül.
İstersen mesajı tekrar okutabilirim Remziye.
Hayır hocam, hayır hocam.
Bir de herkesten.
Hocam kırılmadım, üzüldüm sadece.
Üzüldün.
Evet. Boynum büküldü yani.
Al oraletin şeyini şimdi kaldı. Bir em çay. <laughs> Remziye ne yapıyorsun? Evet arkadaş.
Ağızda dağılıyor.
Arkadaşlar dün Remziyelerin evine gittik.
Nur ablanın görevini...
Bu şerefsiz hain terörist köpek, tamam mı? Bize kahvesini verdi, kahvesini içtik. Allah razı olsun hocam falan filan dedi. Tamam dedik. Teşekkür ettik ya hani dedik. Ondan sonra ben de merdivenden inerken ya dedim Ramazan ne kadar efendi ne kadar.
Şamamayı unuttun hocam. Şamama da var.
Şamama da vardı. Ben de kendi kendime dedim ki telefondan. Ya dedim Ceylin dedim ki ya ne kadar dedim efendi saygılı bir kız dedim ya.
Dedin mi? Demedi.
Edep dedim var, ahlak var. Gerçekten normal olan şeylerin.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu neden kapıdan çıkmadan söylemediniz de bir kat inerken söylediniz? 5 dakika önce söyleseniz ıslanmayacaktı.
Bir kat orası 5 saniye. Siz bu kadar cümleyi 5
<laughs> Aynen.
Ondan sonra Ramazan'la beraber bu koridordan giderken böyle içime bir his geldi. Ben dedim Ramazan'a Kurtlar Vadisi'nde Polat Alemdar diyor pusu. Ay yemin ediyorum camdan böyle bir baktım böyle ben çıktım direkt cama baktım. Çünkü hissettim ha. Hissettim. Orada Remziye'nin tamam mı? Ayaklar o tavşanlar koşuyor ya o sesler geldi. Şöyle tavana baka baka çıktım. Bir baktım Remziye camdan böyle şılak diye suyu.
Aydınlıktır. Su aydınlıktır hocam.
Abi tramvaya bindim. Tramvaya bindim abi, tramvaya bindim tamam mı? Tramvayda kızla göz göze geliyorum. Remziye sırtımı ıslatmış. Pantolonumun burası ıslak. Kıçım kaşınıyor. Islanmış ya arkadaşlar.
Aynen abi. Altınız ıslansa benden biliyorsunuz <laughs> zaten.
Ramo taksiye bindi gitti yine. Hatta ben yine gittim şey yaptım. Sigara aldım, kartım patlamış arkadaşlar. Yetersiz bakiye deyince dedim Ramo yalvarırım sigaranın parasını. Ramo yalvarırım. Ramo şey yapıyor. Hocam bir öderiz ya sıkıntı yok hocam. <laughs> Şey hocam.
Hala Polat Alemdar'a devam ediyorum ben orada.
Şey. Ramo diyor hocam öderiz diyor. Az önce pusuyu nasıl alt ettik ama falan filan ya. <laughs> Ondan sonra Ramo parayı ödedikten sonra şey yapıyor. Hocam şu İsmail'i kovalım ekipten.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sadece Ramo'ya su gelmedi. Bir damla bile.
İsmail'i 82 liraya ekipten kovuyorduk az önce.
Allah'ın sevdiği
Vallahi var ya, kim nasıl dua ettiyse bir damla su gelmedi çocuğa ya. Hepsi <laughs> yazık Emin hocama gitti tüh.
Ben su geldiğini anladım çünkü direkt şöyle yaptım.
Ramazan'ın var ya gerçekten beli çok kıvrak bu arada Ceylin. Yemin ediyorum var ya su damlacıkları havadayken Ramazan kıçını çekti böyle, tamam.
Videosu var hocam, onu atarız burada.
Sonra çektikten sonra kıçını böyle salladı böyle ördek gibi.
Rezil oldular var ya mahalleye.
Kanka ıslanmışız yani mahalleye rezil. Orospuluk mu yaptık Şamama?
Hocam bir tane çocuk orada yemin ederim gülüyor. Gülüyor tamam mı? Bize diyor ki abarttık mı falan çocuk. Yapa yapa gitti.
Sanki herkes bizi izliyormuş gibi.
Peki hocam, Allah aşkına o çocuk acaba hatırlayacak olabilir?
Sonuçta izlemiyoruz.
Hangisinin ahı derken?
İşte sarışının mı, kumralın mı, esmerinin mi?
Sen başından beri söylüyorsun benim karı kızla işim yok şimdi. Bana sürekli diyorsunuz hocam Emin hocam
Biliyorum biliyorum, karının kızın seninle işi var.
ben oraletimden arkadaşlar geçek suralı.
Remziye sen hangisinin olduğunu düşünüyorsun hayatım? Hangisinin daha tutmuş olabilir sence?
Abla Emin hocam ne diyorsa doğrudur. İntikam almaması için şu an Emin hocamın hiçbir karı kızla <laughs> işi yoktur asla.
Abla bir tokat daha var işin sonunda.
Ama asla. <laughs>
Seda Sayan gibi. Ben hayatımın hiçbir yerinde hiç kimsenin duygularıyla oynamadım. Hayat nasıl gidiyor Ceylin? 17 yaşındaki biri nasıl düşünüyor mesela? Bize nasıl bakıyor? Merak et. Ayaklarını üst üste attık, boku yedik. Evet.
Güzel gidiyor. Sıkıntısız gidiyor. Ne bileyim yani. Hayat derdim yok.
Valla.
Vallahi.
Peki bu geçen LCY'den
<laughs> Vay.
aldığın o
O pantolonu herkes çok beğendi.
bol pantolon herkes çok mu beğendi?
Bir sen dalga geçiyorsun.
Buraya niye giymedin?
Buraya niye giymedin? Kanki sen
Daha dün giydiğim için yıkamada.
o bol pantolonu rüzgarlı havada giy, havalanırsın kanka.
<laughs> Evet alttan
Paraşüt gibi pantolon almış, tamam mı? Yani
gayet güzel. <laughs> Yıkamada.
niye giymedin? Tamam teşekkürler, hadi git buradan. Suratı nasıl düşüyor? Sen bizi bırakmak istedin Ceylin.
Gidiyorum.
Ceylin sen bizi bırakmak istedin Ceylin. Biz seni zorlamadık ki. Sen dedin bırakacağım ben burayı.
Bırakmak istemedim.
Ne yazdın?
<laughs>
<laughs> Üzülerek.
Üzüldüğüm için.
Tamam Ceylin, sana buradan bir söz vermeni istiyorum. Bundan sonra ayrılık mesajı atmayacaksın, tamam mı? Direkt engelle bizi.
Tamam.
Ceylin konuşuyor ya. Konuşurken mikrofonu indiriyor. Konuşması bitince mikrofonu kaldırıyor tekrar. Evet Ceylin. Gerçekten biz seni çok seviyoruz. Sen bizim pıtırcığımızsın. Biraz zaman geçtikçe daha iyi olacaksın. Biraz bu işi zamana yaymayı bırak. Tiyatro sana sabrı da öğretir. Tiyatro sana tecrübeyi de öğretir. Ama yeter ki yeri gelince gördüklerini ne yapman lazım? Ne yapman lazım Ceylin?
Ne yapmam lazım?
Uygulaman lazım Cano. O yüzden şu an sen sabrı uygulayamadın. O yüzden yine sana yarın 0 vereceğiz büyük ihtimal şeyden dolayı. Yarınki notlarına inşallah nasip kısmetse bu akşam gireriz değil mi Remziye? Evet. Teşekkürler Ceylin.
Tamam hocam.
En sonki düğüne gittik. Bizim Gökhan Keleş'in düğününe gittik arkadaşlar. Düğünde ne gördün Ramazan? Girişte ne gördün?
Hocam müthiş ağırlandık ya. Girdik içeri direkt zaten hani masalara yönlendirdiler bizi. Görevliler çok iyiydi.
Ben göremedim.
Abi düğünde bir tane mi çocuk olmaz? Abi düğünde bir tane çocuk olmaz. İngiliz kraliyet ailesi düğünü gibi bir şeydi yemin ediyorum ya. Ses yok. Adamın orada böyle trompet var. Trompetle çalıyor. İsmail şey zannetti o trompet. Ya bunlar kuyudan su mu çıkarıyor dedi. <laughs> Adam meğerse trompete hava basıyor. İsmail dedi ki ya bunlar dedi ses topu mu açmış dedi. Bunları kim çalıyor? Metoda canlı müzik var.
Ananas, çilek, muz.
Bu adam düğünde ilk defa ananas yedi.
<laughs> Hayır, düğünde ilk defa ananas yedik. Sen de öylesindir hocam şimdi. Sıkma. <laughs>
Kanki bizim orada hiçbir şey yiyemiyoruz kanka. Bizim orada düğün.
Hiçbir şey yok.
Düğüne bir girdik tamam mı? Hani böyle sanki Harry Potter'ın şey var ya hani böyle duvardan geçiyorsun başka bir evrime geçiyorsun.
Birkaç tane çocuk vardı ama onlar da büyük gibi davranıyordu.
Hı. Çocuklar <laughs> İsmail ve benden daha büyük davranıyordular. Ya benle İsmail kalktık ayağa böyle oralarda dolandık hani Gökhan'ı arıyor çocuk şey yaptı. Abi ayıptır dedi oturmuyoruz. Gökhan oynarken hani bir baktım reis hani döndüm böyle karşımda bir masa var tamam mı? Masanın etrafı şişeden görünmüyor tamam mı Remziye? Böyle bir şişeleri böyle simetrik dizmişler tamam mı? Çatal, bıçak, kaşıkları gördüm. Öyle bir parlıyorlar ki Remziye. İlk defa orada hırsızlık yapmayı düşündüm arkadaşlar. <laughs> O kadar güzel bir ortam vardı ki.
Remziye gülme krizine girdi.
Remziye. İsmail peki sen düğünde arabayı park ettin. Biz seni bekledik. Sen ne yaptın kanka? Abi 4 yıldızlı otelin otoparkında arabayı park edip gömleğini değiştiriyor adam ya. Biz içeri girdik. İsmail geç geldi tamam mı? Yemek isteyeceğiz. Garson böyle benimle göz göze geldi. Beyefendi hoş geldiniz dedi. Ben de hoş bulduk efendim dedim. Böyle biraz eli takılmaya çalışıyoruz. Abi Selçuk aldı orada ipek mendiller oluyor ya. Selçuk masa kuverinin üstündeki ipek mendili aldı tamam mendile baktı böyle.
Ne
Adamın millet kişi olarak geliyor diye
yapacağını bilemedi.
Böyle baktı böyle sağa sola. Millet mendile ne yapıyorsa Selçuk da onu yapacak. Baktı ki kimse mendile dokunmuyor. Selçuk mendili yavaşça böyle yerine bıraktı tamam mı? Ondan sonra İsmail geldi tamam mı? Yemin ediyorum var ya bak. Çingen mahalline giren muhtar gibi <laughs> girer girmez kanki. Gömleğin yaka böyle böyle yaptı. Adama böyle yapıyor. Abi benim de yemek nerede yemek? Kavga çıkaracak kanka yemek gelmese tamam mı? Pasta mı?
Böyle üçgen geliyor ya.
Ne yapsın?
Ramazan hayatında
<laughs> Eline koyarsın.
Ramazan hayatında ilk defa üçgen pasta gördüğü için arkadaşlar. Ramazan kardeşimize de teşekkür. Gülşah ne diyorsun kanka? Söyle sesli söyle.
Benim pastam orijinaldi dedim. 5 katının 5'i de pastaydı dedim.
Eskiler öyle oluyor.
Bu arada bizim gördüğümüz pasta herhalde orijinal değildi diye biliyorum.
Değildi.
Değil.
Orijinal değildi ya. Ben de zaten şakasını söyledim.
Son orijinal pastalar işte 2008'lerde kaldı bitti. Ondan sonrası maket çıkarmaya başladılar.
Saçma değil mi?
Maket olması mı? İşte kolaylık ya, bazen hani böyle salona sokarken devriliyor falan ya.
Ha.
Hani onlar olmasın diye. Bir de kesmeye uğraşırken yok tepedekini indir, öyle yap böyle yap, maketi sokuyorlar. Ondan sonra koca bir tepsiden ufak ufak bölüp milletin önüne veriyorlar.
Şu an İsmail'in yemek yemiş halini gösterdin kanka. Maketi sok. İsmail bak şöyle şöyle yaptı. Ramazan zaten direkt böyle. Ramazan dedim yemek yedin mi dedim. Ramazan böyle yaptı. Hadi kalkalım.
Ya o kadar bekledim mi anlamadım.
Kanki ben de baktım tamam mı? Dedim ya pirzolada kemik yok dedim. Ramazan şey yaptı.
Kanka ben yedim.
Kemiği de isteyelim mi? Kemiği de isteyelim mi? Kanki meğerse kemiği de yemiş kardeşim. O sırada Ceylin de bize veda mesajı yazıyor. Hocam ben tiyatro ekibinden ayrılacağım. <laughs> İsmail polosunu gösteriyor böyle. Aşağı vuruyor böyle dur dur dur. Evet. Polo marka.
Böyle bu arada. Her yerde görüntüsünü merak ediyor abi. Ona göre işte göbeğim çıkmasın. Benim sol profil daha iyi kanka falan.
Kanki çifte telli oynuyor. O kadar böyle elit bir ortam ki hani böyle damat böyle kıçını bile kıvırmıyor. Sadece eli böyle. İsmail bir girdi yemin ediyorum Asena.
Gel gel çalıyor
Sonra bitti tamam mı? Adamlar baktı ki biz artık sıçtık düğünün içine. Adam böyle yaptı yani trompetçi böyle yaptı. Vum, vum, vum. Sonra baktım İsmail böyle yapıyor. Tutun lan Gökhan bir fotoğraf çekelim. Böyle yaptık. Gökhan fotoğraf çekelim. Çektim.
Yapamıyor abi. Anlat bakalım.
Fotoğraf çekilirken alçakta kalıyorsun.
Gülşah sen gel bu dur. Gülşah bu durum hakkında bir değerlendirme yaparsın.
Bir şey sorabilir miyim? Allah rızası için o düğüne ne taktınız? 200 lira demeyin.
Hakikaten ne taktınız düğünde?
200 lira demeyin.
O kadar janjanlı manjanlı havalı bir sürü fotoğraf çekindiniz yolda, vay Ankara'ya gidiyoruz havalarında falan. Ne taktınız?
Altından aşağısı kurtarmaz onu.
Sen cevap ver.
Kaçınız neye girdiniz?
<laughs> Sen cevap ver.
200 demeyin, kriz geçirin.
Beşimiz Gökhan'a girdik. <laughs>
Ama ne olarak? Ne olarak?
Fuzuli masraf.
Ya abla gittik düğüne. Zaten hani bizden de bir şey beklediğini sanmıyorum. Beşimiz gittik zaten. Beş erkek. Ne bekleyebilirsin ki?
Bulunduk.
Gittik oynadık. Çocuğun gönlünü hoş ettik. Orada bulunmamız bile bir şeydi.
Ha.
Beklemiyordu o bizi zaten. Ki ben adamı tanımıyorum bu arada.
Ha ben de onu diyecektim.
Ya ben adamı tanımıyorum.
Sen tanıyor muydun diye.
Gittim hatta ben gelmeyeyim de dedim. Sonradan dediler ki hani Ramazan o kadar ayarladık.
Şerefine bir dans parçası falan bir şey çalsaydın orada.
<laughs> Masraf aza düşsün dedi hoca. <laughs>
Ha. Yol parasını bölüşelim hesabı.
Aynen aynen o hesabı. Biz onu düşünüyoruz, sen ne taktınız diye sordun, çok saçma oldu.
Şey de yaptı mı peki? Ramo sen benimkini öde ben seninkini maaşla dedi mi?
Şimdi Gülşah Hanım <laughs> onu bana dedi.
Dediyse ayva yedin. Ha ya o geçmiş olsun.
O da değil, kendimizi götürdük, adam mutlu ettik biz.
Ha.
Anca o oldu. Yoksa geleni yok başka türlü, ne yapacak yani?
Evet, Ceylin. Evet.
Tam tersini yaptırım ha adam zeki.
Evet arkadaşlar, herkes geldi, evet. Abla.
Edep yahu.
Ya bu kadar uğraşıyorsunuz Kerim'le, ben edit hepsini kesiyorum bu arada. Ne gerek var? Evet arkadaşlar, ArTiyatro Himalaya dağlarına. Töremize uyacaksın. Seni berdel yapacağız. ArTiyatro Çark Çilesi kaçıncı bölümdü lan?
12.
12. bölümü müthiş bir finalle kapatıyoruz. Finalde İsmail Mezdek oynayacak. İsmail oyna.
Ne oğlum?
Oyna oyna İsmail. Mezdek'e nasıl oynar İsmail?
Yok yok, bir şey yapmayacağım.
Ama
Gel.
Bu ne?
Gel.
İsmail, İsmail tam bir pardon İsmail.
İsmail. Ya leli.
Aç aç İsmail abi.
Evet, ArTiyatro arınma gecesine. <laughs> Gördüğünüz gibi burayı tamamen istediğim şekilde boşaltabiliyorum. Şimdi tık yapacağım, herkes gelecek. Ama arkadaşlar bazı şeylere engel olamıyorum çünkü gerçekten <laughs> arkamda gerçekten iyi insanlar yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten de bazen kontrolsüz güç güç değildir diyorlar ya. Benim de elimde bir güç var. Kontrol altına almak için kıçımdan ter atıyor. Ama yine de bu ekibi seviyorum. ArTiyatro'ylaydınız arkadaşlar. Ağzımdan çıkan tükürük değildi. Remziye'nin gelirken suratıma attırdığı suydu.
Attığı su.
Allah.
Ay ne kadar terlemişsin.
Ya Rabbi şükür. Bir sonraki bölümde inşallah görüşmek üzere. Remziye'yi kovacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama kovuş hikayemizi de öğrenmek isterseniz bir sonraki bölümü izleyin. Ve bir sonraki bölümde İsmail'in nasıl hamile kaldığını size de <laughs> Ramazan'ın da dişlerinin detayını ve Gonca ablanın dişinin arasındaki boşluğu ve Gülşah ablanın da Afganistan uyruklu olduğunu. <laughs> Her şeyi açıklayacağız arkadaşlar. Ama nerede? Ceylinsiz bir şekilde.
Hocam Şamama'nın Şamama demedim.
Ceylin şok.
Şamama Azerbaycan'a gidiyor ya. Şamama sen gidiyorsun değil mi? <laughs> Ya gidiyorsun değil mi? Hadi 1 2 3 hadi hay diyelim. 1 Alkışlama. Ay 1 2 3. Ay.
Ay.
Evet arkadaşlar, ArTiyatro yine her zamanki gibi güzel bir final yaptı. Güle güle, görüşmek üzere. Bay bay.